Kocaman bir alışveriş yaptım. Beraber açalım. Böyle bir hırka. Bunu aldığımda ikinci ürüne 1 TL kampanyası vardı. Yanına 1 TL'ye aldığım diğer ürün de bu. Bunun yorumları çok kötüydü. Şimdi niye kötüydü onu da anlatacağım. Bunlar takım şeklinde geliyor. Böyle bir kazak, uzun bir atkısı ve böyle bir pantolonu var. Bu kazaklar 2025'te bayağı bir moda ve moda olmaya da devam edecek. Bir tane böyle deri mikro şort. Bunun aklımda çok güzel bir kombin var. Bence bu markanın kazaklarını çoğumuz biliyoruz ve ben bunları neredeyse yarı fiyatına aldım. Bu ürünün bende bir de vizon rengi var. Vizon da böyle duruyor. Böyle maxi boy bir elbise ve böyle bir kazak. Baskısı çok başarılı. Şimdi de aldıklarıma üstümde bakalım. Hırkanın fiyatına göre kalitesi üst düzey diyebilirim. Arkası böyle. Baya kalın bir kumaş var, bilginiz olsun. 1 liraya aldım bunu. Yemin ediyorum inanmıyorum. Burhan Altıntop başladı, Kadir'e inanırmış. Böyle oversize. Çok şeker bir üst değil mi? Ben mi çok beğendim? Pantolonum düşük bel olduğu için bence anlıyorsunuzdur boyunun nerede olduğunu. Çok uzun değil, çok kısa da değil. Kumaşı ince ve çok rahat. Buna bence çok bir yorum yapmama gerek yok, yani belli oluyor. Takımla ilgili böyle bir sorun var. Boyunuz eğer 1.70 veya 1.70'in üstündeyse asla tercih etmemeniz gerekiyor. Çünkü pantolonun uzunluğu maksimum bileğinize geliyor. İlk defa kısa boylu olmamız bir işe yaradı. Kazağın duruşu böyle. Altımda pijama var. Çok güzel gözükmeyebilir. Elbisenin güzelliğine bakar mısınız? Vücudu tam sarıyor. Kumaşı da kalın, tam kışlık. Aldıklarım bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir.